Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden en son çıkan kulun durumunu bizlere anlatıyor. Gelin hep beraber sükunetle dinleyelim inşallah. Cehennemden en son çıkan mümin günahı kadar yandıktan sonra Mevla Teala Hazretlerinin müsaadesiyle cehennemden emekleye emekleye, sürüne sürüne çıkar. Cehennemden uzaklaşır fakat o kadar da rahat değildir. Çünkü cehennemin o pis kokusu ve alevleri zaman zaman yara bere içinde perişan durumda olan o insanı yine etkilemektedir. O insan sonra ileride bir ağaç görür, yemyeşil. Ve Mevla Teala Hazretlerine müracaat eder. Ya Rab, şu ağaca beni ulaştırır mısın? Meyvasından yiyeyim, gölgesinden istifade edeyim, oradaki sudan içeyim diye bu şekilde müracaatta bulunur. Mevla Teala Hazretleri de kulum ben onu sana ikram edeyim ama ondan sonra bir şey istemeyeceksin değil mi diye Mevla Teala Hazretleri'nin kendisine sorar. O da vallahi ya Rabbi sen beni yeter ki o ağaca ulaştır, senden hiçbir şey istemem diyecek. Mevla Teala Hazretleri o kulu o ağaca ulaştıracak. İnsan orada kısa bir müddet yaşadıktan sonra, biraz toparladıktan sonra biraz daha ileride daha güzel bir ağaç görecek. Ve o kul tekrar Mevla Teala Hazretlerine müracaat edecek. Ya Rabbi diyecek ya. Orada hani bir ağaç var ya, o daha güzel. Oraya diyor beni götürsen, beni ulaştırsan olur mu? Mevla Teala Hazretleri ey kulum hani bir şey istemeyeceğini söylemiştin. Bir cilve makamında olaylar sürüyor burada. Ya Rabbi sen diyor alemlerin Rabbisin, merhamet sahibisin. Ben diyor müsaade edersen o ağacın gölgesine ulaşmak istiyorum. Mevla Teala Hazretlerinin müsaadesiyle o ağacın gölgesine de ulaşıyor. Üçüncü bir ağacı görüyor. Kul onu da istiyor, Allah onu da tamam diyor. Fakat o üçüncü ağacın hemen bitişiğinde bir adım ilerisinde cennet var. Cennetin kapısında. O ağaçtan cennet ehlini görüyor, seyrediyor. O zevki sefayı, güzellikleri, ırmaklar, şelaleler, hizmetler, nimetler. İnsanın canı çekmez mi? Çeker değil mi? O kulun da canı çekiyor. Ya Rabbi diyor ya, beni diyor şu cennete sokar mısın diyor. Bunu söylerken cennette kendisine bir yer bulmuyor, görmüyor. Çünkü cennet artık doludur diye düşünüyor. Mevla Teala Hazretleri Kulum, istersen sana o cennetin, görmüş olduğun cennetin iki dünya büyüklüğünde sana ikram edeyim, vereyim buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Kul cehennemden çıkmış, perişan bir durumda, hayal dahi edemiyor. Ya Rabbi, sen benimle alay mı ediyorsun diyor tabiri caizse. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor ki, ben alemlerin Rabbiyim, dilediğime dilediğim nimeti veririm. Hiçbir şeyden mesul olmam, mal mülk benimdir buyuruyor. Güzel insanlar, o yüzden gelin bizler cehenneme en son girecek insan değil de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabiri caizse kanatları altında girmek için başarılı bir kulluk, vazifeler yapmayı Rabbim bizlere lütfeylesin. Bizi ve neslimizi cehennem ateşine düçar eylemesin inşallah. Selam ve dua ile.